Arkadaşlar selamlar, sevgiler. Nasılsınız görüşmeyeli? Dün bir video yapmıştık. Baya böyle bir hafta 10 gün boşluk bıraktık. Ramazan'dı, hastalıktı falan. Hala tam iyileşemedim ben de. Şöyle bir özet toparladık dünkü videoda. Bugün de STEPN Go'ya mintleme yapacağım da. Şöyle kısa bir özet geçeyim, ne durumdayız. Şimdi benim elimde gördüğünüz gibi bayağı bir ayakkabı oldu. Zaten bir 3 tanesini yakacağım şimdi. 5 enerjideyim ya, 6'ya çıkmak için 11 ayakkabı yakmam lazım. 8 tane yakmışım zaten. Şu mintlediklerimden 3 tanesini yakacağım için biraz şu an fazla ayakkabı var da. Şu an hem bir mintleme yapacağım. Hem de şeyden bahsetmek istedim size kısaca. Biliyorsunuz Uncommon'lar için Mart ayının ilk 15'i sürecinde Uncommon'lar gelecek denmişti. Bugün ayın 11'i oldu. O yüzden ben de artık birkaç tane mintleme yaparsam belki kutuları açmayayım diye düşünüyorum. Çok ilk baştan beri kutu biriktirenler falan vardı. Benim o kadar bütçem de yok, sabrım da yok zaten. Gerek de yok diye düşündüm. Ama artık belki bugün, belki yarın, belki yarından da yakın bir haber gelirse diye mintlemeler yapayım diye düşündüm. Zaten mesela mintle dediğim zaman aynı ayakkabıyı mintlerken bir de bekleyeceğim ya 2 gün. 48 saat soğuma süresi oluyor falan. Onu beklememek açısından ya da bu süreçte belki hani 2 gün sonra gelirse onu da beklemeden tekrar bir mintleme yaparım falan diye düşünerekten şimdiden bu süreci başlatayım dedim. O zaman hoppala ve de cuppala diyerekten Walker'a Walker mintleyelim bakalım. Hadi bakalım, kutuyu açmayacağız gerçi ama belki double kutu verir değil mi? Vermedi tabi. Şimdi bu kutuyu Uncommon güncellemesi geldikten sonra açarsanız Uncommon çıkma olasılığı onu kapsıyor. Bunu özellikle söylediler geçen sohbette. O yüzden o aklınızda bir soru işareti ise o şekilde oluyor yani. İsterseniz biriktirebilirsiniz. Neden biriktiriyor adam? İşte hem hızlıca açmak için, hem herhangi bir tanesinin Uncommon çıkması olasılığına karşı, hem de şu marketteki fiyatlar artarsa diye, hani Uncommon gelince bir hype diyelim ya da hızlı yükseliş diyelim ona. Gelirse elimde benim kutular var zaten, almak için, mintlemek için falan harcamama gerek yok. Ben ucuz almıştım, mintledim gibi düşünen bir kitle de var. Ben öyle düşünmedim. Zaten çok da param yoktu. Mintledim sürekli. Trainer çıktı, çifte kutu çıktı falan derken biraz kar ettik oradan. Yani kar dediğimizde zararın karı diye düşünebiliriz.
Şimdi ne oldu? Bizim bir kutumuz var. Tamam. 20'de enerjim kalmış. Beni 5 enerjiden 4 gün götürür. Diğer mintlemeyi de yaparım ve sonra şu iki kez mintlenmiş olacak ya. Bu. Diğerlerinden de birini yakıp birini de satarım belki, o şekilde yapabilirim. Böylelikle günlük ben 6 enerjiye çıkacağım. Ve sonrasında da bir tane uncommon çıkarırsak mintlemelere devam edeceğiz. Diğer hesaplarım da var tabii. Onlardan pek bahsetmedim ama. Onlarda da 3'er enerjiye çıktım. Orada da mintlemek için hazırda bekleyen ayakkabılarım var. Orada da mintleyeceğiz. Orada bir tek şey sıkıntım var biraz. Mint kotasında çok enerji harcamadığım için işte 3 enerjiden ne yapar? 10 günde bir tek mintleme yapabilirim. 30 enerji 15'e 15 kotasından geliyor ya. 10 günde bir mintleme yapılabilir ki uncommon'lar geldiydi, yaptıydık ettik diyesi 10 gün geçer zaten. Birkaç günde öyle geçtiyse. Oralarda da mintleyerek uncommon düşürmeye çalışacağız. Uncommon düşürdükten sonra onu ana ayakkabımız yaparız ve mintlemeye de devam ederiz onu. Uncommon artı common falan. Bir şekilde uncommon'lar böyle böyle çoğalacak dostlar. Maliyetler nasıl olur? Ayakkabı fiyatları nasıl değişir? Bakmak lazım. Mantıken en basit açıklamayla bile bir uncommon yakmak 5 tane common yakmakla aynı enerjiyi veriyordu. Demek ki 5 katı falan olabilir. İlk etapta daha pahalı olacaktır ama ilerleyen zamanlarda hani adam 5 tane ayakkabı yakmaktansa bir tane uncommon alayım yakayım diye düşünse 5 çarpı 5 25. En ucuz 25 olması lazım ama ilk çıktığı zaman belki 50 olur, bilmiyoruz. Artık onu market ve satıcılar kendileri karar verecek. Tabii bir fikir de şu aklımdaki. Uncommon çıktı mesela, direkt sat gitsin. Çünkü o zamanla birçok uncommon geldikçe fiyat düşeceği için satılıp oradan güzel bir kar elde edilebilir. Ama şu da düşündürüyor tabii. Yürüyüşlerde de uncommon bir ayakkabının getirisi çok daha fazla olacaktır. Bakacağız artık. Belki de hiç bize çıkmaz. Çünkü %3 oranında bir uncommon düşürme ihtimalimiz var. Common artı common yapan çıkan kutudan %3 ihtimalle uncommon düşme ihtimali var. Bu da ne yapacaktır? Ulan uncommon'lar geldi diyen yapıştıracaktır mintlemeyi. Minte talebi arttıracaktır. Böylelikle market taban fiyatı yükselecektir. Sonra uncommon'lar düştükçe, yüksek fiyatlardan satıldıkça insanlar daha çok gaza gelecektir. Bu bir süre böyle götürür. O yüzden benim de elimde beni birkaç mintleme idare edecek kadar ayakkabılar var. Uzun zamandır marketten ayakkabı almadım.
Çünkü mintliyorum. Doğanları yükseltiyorum. Annesini babasını satıyorum mintlediklerimi. Bu şekilde çark bir şekilde dönüyor. Bakalım süreç nereye gidecek? Hazır bakmışken bu videoda hani öyle kısa bir mintleme yapacaktım ama konu konuyu açtı. Fiyatlar neymiş? 11 Mart'tayız. Uncommon'lar henüz gelmedi. Fiyatlara bakalım. 5670. Tabi GMT bazında artsa da dolar bazında aşağı yukarı aynıdır. Belki de düşmüştür. Ama kripto genel anlamda bir düşüş yaşadı. En azından hani dengelemeye çalışıyor. STEPN ve STEPN Go'nun böyle bir yönü vardır. Hemen GMT, GST bazında neyse dengelemeye çalışırlar ayakkabı fiyatlarını. GMT 0,043'müş. 0,043 çarpı 5700 falan mı dedik? 250 dolar bir ayakkabı. Evet, yani çok da şey değil. 250-260'lardaydı uzun zamandır zaten. Oralarda duruyor. Oyuna yeni girmek isteyen bir kişi iki ayakkabı alacağı için 500 dolar harcaması lazım. STEPN mi STEPN Go mu diye de bir soru vardı. Şu aralar STEPN Go daha iyi kazandırıyor dostlar. Daha hızlı bir amorti süresi var. Ama yatırımları daha fazla, riski biraz daha fazla gibi. Çok detay var. Direkt ona bir cevap veremeyiz ama kısa cevap o. O şekilde söyleyebiliriz. Neyi söyleyecektim ben? GGT'nin fiyatına baktık mı? Mesela ben 5 enerji ile 62, 63, bazen 65'e çıkıyor, bazen 60 veriyor. 61.3 kazanmışım. Ha, GGT'nin fiyatına bakalım diyecektim. 0,389 çarpı 61 desek 23 dolar. Diğerlerinden ne kadar kazanıyorum? Artı 35 civarı kazanıyorum dostlar. 3 enerjiyle diğerlerinden. Yani ben toplamda 131 GGT kazanıyorum 3 hesaptan çarpı 0,39 mu demiştik? 50 dolar. Yani az bile sayılır. 50 çok geliyor gibi olabilir size ama o kadar kaç tane ayakkabı yakmışız ve yakmaya devam ediyoruz. Mesela 3 tane ayakkabı yakacağım şimdi ben. Ve 5700 desek direkt 17.000 GMT harcamış olacağım. Onu çıkartana kadar da bakalım artık neler olacak. GGT düşer mi, çıkar mı? İşte bu süreci iyi yönetmek de senin kar zarar durumunu belirliyor. Kaç gündür yürüyormuşuz? Uzadı da uzadı video zaten. <laughs> 173 gündür aralıksız yürüyormuşuz. Evet dostlar, bir mintleme yapacağız diye başladık. Ayakkabı kutumuzu aldık. Uncommon'ların haberini bekliyoruz. Biraz da genel şöyle toparlamış olduk. Bakalım şu hastalığı biraz daha atlatırsak biraz vites yükseltiriz. Şimdi kemiklerim dökülecek gibi kafamı eliyorum da saçlar sanki kafama batıyor. Böyle bir hastalık vardır ya, bazen belki yakalanmışsınızdır. Böyle beline dokunsan kırılacak gibi oluyor.
Neyse, atlatacağız. Düzeleceğiz. Şu olaylar bir geçsin diyor diye bir adam. Hadi bakalım dostlar. Görüşmek üzere.